Selamun aleyküm. Fanga'nın kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün
Saldır Kanarya, saldır Kanarya.
Fener'in maçı var Galatasaray'la. Biz <laughs> konsere geldik.
Artık Vodafone'um. Saldır Kanarya, saldır Kanarya. La la la. La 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 la.
Merhaba. Merhabalar. Bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı varmış. Ee, bu arkadaşlar bu şekil geziyorlar.
Allah Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Ben formamı giymeyi unuttum. Lara yazıyor bu arada. Özür dilerim Lara. <laughs> Biz Fatma Turgut konserine gidiyoruz.
Kartını da kaydet.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Yok o bu değil.
İkisi beni sevmiyor.
Hayır, ben çok seviyorum.
Beni sevmiyorlar.
Nazmi! <laughs> Çikolata istiyorum. Çikolata da almıyorlar. Bunlar nasıl arkadaşlar ya? Bak karga. Evet neyse.
Fatma Turgut fanları.
Oğlum ben yanlış yere geldim ya.
Fikret abi. Lara nerede ya?
Merhaba arkadaşlar.
Lara geldi.
Nazmi ölüyor.
Arkadaşlar manga harici konusuna gelince benim bünyem kaldırmıyor.
Manga. <laughs> İşte sana bir ferman lazım.
Hastalandım. Midem bulandı.
Hadi.
Ben de bir hışımla geldim. Evde oturuyordum, ödev yapacaktım. Mert aradı. Mert de maç izliyor gayet.
Göte bana top çeviriyorlar ya.
<laughs> Nazmi ölüyor. Metrobüs lazım. Metrobüs'te olan var mı?
Metrobüs olan var mı metrobüs?
Kim ulan?
Eve nasıl döneceğiz hiç bilmiyorum.
E döneriz ya.
İyi.
Ben öldüm ya.
Hayır çok iyisin.
Karnım çok ağrıyor.
Hayır iyisin. Bir tanesi.
Ben buldum.
Nadide geldi.
Merhaba.
<laughs> Geldi.
Vlog mu çekiyorsun?
Neden çekiyorum bilmiyorum ama.
Son saniye geldim.
Arkadaşlar ben öldüm bittim.
Merhaba. Ben Galatasaraylı, bu Fenerbahçeli maç izliyorum.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Doğru, ben de Fenerbahçeliyim.
Formamı giymediğim için çok üzgünüm.
Üzülme.
Formamı giymedim. Neyse kırmızı bence de.
Rezil ol. Gol attığımızda rezil olmaktan kurtulacaksın.
Tabii canım, tabii göreceğiz.
Varmış bir yokmuş ve fırtına kopmuş. Elimizde ne varsa kalıyor. Solsun desinler, aşk ölmüş desinler, söndü. Benim içim yanıyor. Bir varmış bir yokmuş ve fırtına kopmuş. Elimizde ne varsa kalıyor. Solsun desinler, aşk ölmüş desinler, söndü. Benim içim yanıyor. Çok küçük ellerim seni tutmaya bile yetmiyor. Kan revan.
Çocuk kalbim koca hüzünlere kafa tutuyor. Ben vardım, hep ben vardım, ben vardım, sen yoksaydın. Bilir misin ne zordur sevmek, karanlığa alıştım. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi. Bir hayalin aklıma düştüğün an nefret ediyorum senden o zaman. Biliyorum eskisi gibi olamaz artık hiçbir zaman. Ya evim seni çok özledim tamam, nefret ediyorum kendimden o zaman. Biliyorum eskisi gibi olamaz artık hiçbir zaman. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Böyle bitecekmiş mi? Böyle aynen. Ah, başıma ne geldiyse geliyor. Ah, böyle akşamlarda kaçıp gidesim geliyor. Ah, böyle akşamlarda güneş çok geç doğuyor. Bütün dertleri hep içime içime. En sonunda kaldım tek başıma. Kalk gidelim sahile, koy kadehini içine. Vuralım bu gece bu şişenin dibi. Barış. Aa, siz de. Böyle gitme ne olur. Biraz yanımda otur diyemedim. Başımı yaslasaydım omzuna, öpüp koklasaydım, yapamadım. Böyle gitme ne olur. Biraz yanımda otur diyemedim. Başımı yaslasaydım omzuna, öpüp koklasaydım, yapamadım. Yapmadım, Kendimi bunun için mi yoracağım ben? Kalbimi bunun için mi yoracağım ben? Kendimi bunun için mi yoracağım ben? Kalbimi bunun için mi kıracağım ben? Ellerim titriyor, oh bir ateş basıyor. Özlemek dokunmakla geçmiyor. Ah, böyle sev ki beni, ne diye içerim. Kalbim tek bir yara, el hasta gibi. Affet bu gece ölmek istedim. Ben de bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendime sırrımı kazmak. Elimden gelen oturup benimle sana şarkılar yazmak.
Merhaba.
Vlog bitişi. Çok eğlendik. Fatma Turgut vlogu neden çektim bilmiyorum. Canım istedi çektim. Manga çekmiyorum artık. Bu, bu şahıs çekiyor çünkü. Pardon şu.
O şahısa biz konuk oluyoruz.
Lara Bades kanalından manga şeylerin hepsine, her şeye ulaşabilirsiniz.
Lara Bade Z.
Harika. Bak. Çok iyi. Daha diğer taraf değil mi?
Şuradan izleyebilirsiniz. Şuradan izleyebilirsiniz.
Ben buraya gösteriyorum.
Var bir yerde çok iyi. Aşırı iyi bak. Instagram'da da var. Harika ama.
Takip edin.
Hadi.
Emel, Sen Merve,
Hoşça kalın.
Lara.
Lara, Mert, Nafanga.
Kanala abone olun. Ab abone, abone olun.
Abone.
Aboneyim abone.